Herkese merhabalar. Bu hafta size astrolojik açıdan hafta bize neler vaat ediyor onlardan bahsedeceğim. Haftaya ayın Aslan Burcu'nda olması sebebiyle biraz egolarımızı ortaya koymak isteyeceğimiz bir haftadan bahsediyor aslında Ay Aslan. Kendimizi ortaya koymak, belki sahneye çıkmak, sahnede bulunmak, kendimizi ön plana çıkarmakla ilgili bazı girişimlerde bulunacağımızdan bahsediyor. Ancak ayın Uranüs, ay düğümleri ve Venüs'le karşıt açısı ve zorlu açıları da bizim bunu kolay yapamayacağımızı da ifade ediyor. Ama diğer yandan Mars'ın Ay'la olumlu açısı ve Mars'ın da yine Venüs'le olan olumlu açısı da ne kadar zorlansak da bazı girişimlerimizde sonuç alabileceğimizi vaat ediyor bize. Güneşin, Merkür'ün Uranüs ve Ay düğümleriyle, Kuzey Ay düğümüyle olan olumlu açısı da bizi yine egolarımızı, anlaşmalarımızı yapabileceğimizi ifade ediyor. Ayın Jüpiter'le olan olumlu açısı da bizi girişimlerimizin evet bugün olmayabilir ama üzerine gittikçe bunu gerçekleştirebileceğimizi ve geliştirebileceğimizi ifade ediyor. Salı gününe geldiğimizde ise Ay ile Uranüs arasında yine bir zorlu açı var. Bu bizi sanki ayın 150'liklerle dolu olması da bizim sanki bazı bir salı günü belirsiz bir gün, yine Aslan'da olsa da sanki egomuzu ortaya koymak istiyoruz ama bunu nasıl koyacağımızı bilmediğimiz gibi bir sonuca vardırabilir. Özellikle hayallerimizle ilgili ve kendi hayatımızı içeren konularla ilgili de bazı belirsizlikler söz konusu olacak. Mars'ın Güney Ay düğümüne 150'lik yapmış olması da bizim geçmişten getirdiğimiz, Mars da aynı zamanda es durumda, geçmişten getirdiğimiz belki parayla ilgili bazı belirsiz durumların ortaya çıkmasına, belki yeni ödemeler veya unuttuğumuz bir ödemenin ortaya çıkmasına da sebep olabilir. Ama bir anlaşmayla, bir çözümle de Merkür'le Güney Ay düğümünün olumlu açısı bunu çözebileceğimiz anlamına geliyor ve bu borçsa eğer veya başka bir durumsa bunun olumlu da sonuçlanabileceğini ifade ediyor. Salı günü biraz Venüs sıkışık durumda ama sanki aşkımızla, paramızla ilgili sıkışmışız gibi bir durum söz konusu ama yine de Mars'ın Venüs'e yaptığı olumlu açıyı da düşünecek olursak bunun çözümünü bulabileceğimizi yine bir anlaşma gibi bir durumla, çünkü Mars ikizlerde yarım kalan anlaşmalardan da bahsediyor olabilir.
Bunu eski kalmış anlaşmalarımızı tekrar gerçekleştireceğiz ve sonuca ulaşabileceğimizden bahsediyor. Çarşamba gününe geldiğimizde ise çarşamba gününde yine Ay Mars'a kare açı yapıyor. Ama aynı zamanda da Ay düğümlerine, Kuzey Ay düğümüne olumlu açı yapıyor. Yine Başak'a geçmiş durumda Ay. Biz daha çok böyle temizlik, titizlik, dikkat isteyen işlerle uğraşacağımızı ve bunlarla ilgili girişimlerde bulunacağımızı, eğer hastaysak doktora gitmek de olabilir, bununla ilgili işlerle uğraşacağımızı öngörebiliriz. Mars'la kare olan açısı biraz sanki bu durumu zorlaştırıyor, gerçekleştirmekte zorlanıyoruz gibi olabilir ama Uranüs'le ve Ay düğümüyle olan, Kuzey Ay düğümüyle olan olumlu açısı da yine bir sonuca varacağımızı ama Jüpiter'le de olan 150 açısı da biraz bu konunun daha netleşmediğini ifade ediyor olabilir. Yine günün çarşamba günü hala daha Venüs sıkışık durumda ama hala daha da yani salı gününden kalan çözümsüz konumuzla hala belki de uğraştığımızı ifade edebilir bu durum bize. Yine hafta anlaşmalarla ilgili olumlu sonuçlanacak, geçmişten gelen anlaşmaların geleceğe taşıyacağımız olumlu açıları da mevcut. Bu da bize iyi bir şey ifade ediyor. Sanki çarşamba gününden sonra Güneş'le Neptün arasındaki olumlu açı da bizi hayallerimize daha yaklaştırıyor. Bu hayallerimiz için bir şeyler yapmak için emek harcadığımız bir zaman dilimine doğru götürüyor gibi duruyor bizi. Perşembe gününe gelecek olursak, Perşembe gününde gökyüzü gayet güzel. Ay hala Başak'ta, ancak Merkür'le, Güneş'le ve Ay düğümleriyle çok olumlu açısı var. Yani biz dikkat etmek istediğimiz ya da analiz ettiğimiz ya da işte titizliğini özen gösterdiğimiz işlerde sonuç alacağımız bir gün gibi duruyor. Yani haftanın başından itibaren düşünecek olursak hafta başından beri uğraştığımız her neyse bize çok güzel sonuç verebileceği bir gün gibi görünüyor Perşembe günü. Evet, para konularında veya aşkla ilgili konularda sıkışıklık yaşıyor olabiliriz. Hala Mars'la desteğini veriyor olsa da yine biraz sıkışıklık var ama Gökyüzü özellikle kariyer konusunda, para konularında ve titizlik gösterdiğimiz konularda Perşembe günü bizi çok güzel destekliyor. Perşembe gününe bence pazartesiden hazırlık yapmakta fayda var. Cuma gününe geldiğimizde ay artık Başak'ın son derecelerine doğru gidiyor. Ama bu sefer Plüto ile bir güzel açısı var ve Güneş'le bir açısı var. Bu da bize kariyer alanında güçlü dönüşümler, güçlü kararlar alabileceğimiz, olumlu şekilde sonuçlanacak bazı durumların var olduğunu gösteriyor. Evet, Jüpiter'le ilgili inançlarımız yıkılmış olabilir o gün, hayallerimizi gerçekleştirmekte, sonuçlandırmakta zorlanmış olabiliriz. Bazı belki durumlar ortaya çıkmış olabilir ama Plüto en güçlü gezegen olduğu için burada bizi Cuma günü oldukça fazla destekleyecek ve biz istediğimiz her neyse girişim yaptığımız sonuçları alabileceğimizi de ifade ediyor gibi düşünebiliriz. Bazı şeylerin de artık Güneşle ayın arasındaki açıdan dolayı bazı şeylerin artık hayatımızda netleştiğini de görebiliriz. Bu kariyer alanında olabilir, hizmet ettiğimiz alanlarda olabilir. Bazı durumlar artık netliğe doğru gidiyor bu ay için diyebiliriz. Cumartesi gününe gelecek olursak, cumartesi günü ise ay artık terazide, kendi adaletimizi kurmakta, kendi hukukumuzu kurmakta oldukça başarılı olduğumuz bir dönem. Yine aksiyonlarla ilgili bazı belirsizlikler var. Belki de artık Mars S durumda olduğu için iyice yavaşlamış durumda ve artık düze geçmeye hazırlık yapıyor bugünlerde. Yani Mars'ın düze geçtikten sonra bir adaletle ilgili, kendimizle ilgili konularla ve para konularıyla ilgili artık Mars'tan dolayı aksiyon alabileceğimiz bir döneme doğru gittiğimizi de söylemek gerekir. Merkür'ün yine Kuzey Ay düğümüyle olumlu açıda olması bize güzel anlaşma sonuçları vereceğini ve bu sonuçların hızlı gerçekleşeceğini de ifade ediyor olabilir ve haftanın son gününe geldiğimizde ise pazar günü yine Ay terazide sanki biraz böyle yine adaletimizin, kendimize olan adaletimizin olgunlaştığı ve Satürn'le olan olumlu açısından dolayı da kendimizle ilgili bazı kararları daha kuralcı ve otoriter bir şekilde ve net bir şekilde verebileceğimizi söylüyor. Hafta sonu sanki birazcık parasız gibiyiz.
Para konularında bazı sıkışıklıklar yaşayabiliriz. Alacaklarımızı almamış olabiliriz. Bundan dolayı da özgürlüğümüz kısıtlanmış olabilir. Çünkü Venüs Satürn'e doğru gidiyor. Biraz sanki evden dışarı çıkmak konusunda zorlanacak gibiyiz hafta sonu. Pazar günü olduğu için de böyle bir yorum yapıyorum. Mars'tan dolayı da sanki yapmak istediğimiz, hareket almak istediğimiz konularda zorlanacağız gibi duruyor. Sanki bu hafta sonu yani 15 Ocak'ta bol bol yatacağız gibi, dinleneceğiz gibi görünüyor. Yine Plüto'yla ayın zorlu açısı da sanki bu yatmakta çok hoşumuza gitmeyecek, bizi zorlayacak gibi duruyor. Evet arkadaşlar, bu haftayı kısa bir şekilde böyle yorumlayabiliriz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.